Merhaba arkadaşlar, bugün pompa rulete devam ediyoruz. Bu sefer kendime challenge koyacağım. Sinirlenmeme challenge. Evet. Sinirlenmeme kendime challenge koyacağım pompa rulete. Videomu beğenirseniz e, like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Hadi geçiyoruz videomuza. Geç geç video geç, arkada kaldık. Evet, şimdi başladık cehennemin dibine. Geldik cehennemin dibine. Şimdi ilacımızı alıyoruz. Kapıdan gidiyoruz. Hop. Kasmalar bende de oluyor. Sizde hiç kasmazsa. Bir saniye, böyle olmaması lazım ya. Ben çıkıp yeniden geleyim bakayım. Çünkü hiç böyle kasmazdı. Bu. Tabii ki de mouse'umu verirsen. Teşekkür ederim. Ne? Bak. Neden kasıyor ben anlamıyorum. Kasma. Artık yeni bilgisayar satın almak zorundayım. Tamam. Sorun değil asla. Ata. Aa, A tuşu şey oldu. Bir de elimiz yok. Ben Muli. E, e. Bak sen çok ufacık şeysin. Bana öyle gelme. Şimdi kasarken ben göremeyeceğim ki. O tamam, güzel. Bakalım içine. Bu kadardı. Videomuz bitmiştir. Şaka şaka. Cigara içecek değil mi? Manyahi. Manyaho. Manyahi. Gob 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 gob. Gob gob gob. E, kırmızı gitti.
Pu. Ben ne yapacağız şimdi? Bana. Bu bütün mermileri e, şey kendine sıkmak için uğraşıyor galiba. Ben olsa altıma yapmıştım bile. Bana. Lan. Wow, dört tane de harcadı ya. Şimdi kesinlikle iki katı kasacak. Kırıldı. Gitme. C D. Eski eşyalarımdan. Hadi. Ee, ne kullansak? Ben görmedim içinde ne var. Neyse öğreniriz şimdi. Gördüğüm bir şey gerçek. Göremedim, korkuyamadım. Bilmiyorum içinde. Şimdi boşuna gitti o da. Aa, iyi geldi. Yani hepsi boş da olabilir yani. Yani ben şu an sana boşuna...
Çocukların ne işi var burada? Böyle şeyler olmaz.
Şimdi kesin dolu var çünkü iki, iki, iki tane boş çıktı artık yani. Yani. Oy. Kırıl bakalım ne yapacak kutkula. Aa. Sen kelepçe tak diyecek. Tamam iyi geldi. Yok bilmiyorum. Görmedim. Yok görmedim de. Canımızı yenileyelim. Tamam güzel. Şimdi bir de büyüteç kullansak. Dolu var. Sıkıyorum. Aa. Bakayım lan o. Arkadaşlar şarj düştü.
Ekran kaydını alabilirim hala. Taktım şarjı, sıkıntı yok. Nasıl? Taktım lan. Kalp masajı yapın. Buna ne oluyor? Kendisini bayıltıyor.
Yan yana.
Şimdi izleyiciler. Evet, kelepçe takmış. Yine bana. Ben anlamadım ki hiçbir şey. Devamlı dikkatli ol şimdi diyor. Kırıl. İnşallah iki kat can gelir. Kat can gelir dedim, bir can geldi. Tamam, iki bir koyduk.
Tamam anne.
Koyduk. Koyduk.
Kapları var mı?
Koyduk. Yarı boş çıksa doluya çevireceğim.
Nasıl tabağı koy kesinlikle dokuzda.
Dolu çıksa adama vuracağım yani. Hmm, bir büyüteç yeterli bana. Ha, bitti be. Hmm. Hmm. Bitti. Kolaydı. Yes. Yes. Kolaydı. Oğlum şarja takınca daha hızlı oldu. Ne çıktı? Adam bir can götürdü. Ama bana da hep can şey çıktı. Boru mu? Seni ben boru derim. Tek bunu alabildim. Bunu da çaldım. Kırmızıyla kafana bam yapıyorum. Hadi görüşürüz. Hadi diğer cennette. Bana. Ha? Lan boş varsa dörde neden çevirelim? Bana. Bana. Bu sefer de seçtim. Tamam. Şu an kesinlikle boş var içinde. Çünkü iki doluyu harcadık. O yüzden kesinlikle dolu boş var. Hmm. Şimdi adama da sıksam bir şey değişmeyecek. Ben boş olduğunu bildiğim için dört dolu dört boş. Büyütecim var sanıyordum.
Ben bu doğru, ben bu turu bu, bu sallıyorum. Tuttu lan. Tuttu. Ben bunu sallıyorum dedim. Ne olacak dedim. Bana. Kendine sıkınca şöyle adamı kanıyoruz değil mi? Yaşayanlar var mı böyle bana sıkıyor diye. Neyse bizde şey vardı. Biz de bundan içeriz. Uh canım bunlar. Bir de bundan kullanırız. Şimdi iki tane hmm, şimdi şimdi iki tane boş arda arda geldiğine göre artık boş vardı. Biz de doluya çevirip bam yapıyoruz. Bak. Çık çık. Bay bay. Bam. Bam. Bam bam. Bu arada size bir kanal kanal önereceğim. Şükran Dilek kanalı da abone olun. Çünkü onda da onda da benim arkadaşım Kenan var. Arkadaşım Kenan var. Şükran Dilek ismi de. Onu desteklemek istedim. Ona da